Türkistan'a uzanıyoruz şimdi. Henley and Partners şirketi iki bin yirmi altı yılı küresel pasaport sıralamasında kamuoyuyla paylaştı. Dünya genelinde kırk altıncı sırada bulunan Türk pasaportu, Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri arasında açık arayla lider konumunu korurken, Kazakistan'ın gök mavisi pasaportu bu yıl altmış birinci sırada yer aldı. yüz doksan dokuz ülke pasaportunun yer aldığı araştırmada belirleyici temel kriter olarak vizesiz gidilebilen ülke sayısı baz alındı. Kazakistan'ın gök mavisi pasaportu bu yılki sıralamada geçen yıla göre dört basamak yükselerek altmış birinci sırada yer aldı. Raporda iki bin yirmi altı yılı başı itibarıyla Kazakistan vatandaşlarının yetmiş sekiz ülkeye vizesiz giriş yapabildiği ifade edildi. Söz konusu raporda Türkiye kırk altıncı, Azerbaycan altmış yedinci, Kırgızistan ve Özbekistan yetmiş beşinci, Türkmenistan ise seksen yedinci sırada yer alıyor.